İnşallah iyisinizdir. Dün yaptığım kolye bitti. Önce onu göstermek isterim size. Bu şekilde oldu. Sabah da buna başladım. Şöyle göstereyim size. Nazar boncuklu bir bileklik olacak. Yine elde kareleme tekniğiyle dokunuyor. Gerekli olan malzemeleri bugün göstermek istedim. Saks mavi, beyaz ve bebe mavisi kum boncuğumuz var. İpimiz var. İğnem var. Şöyle göstereyim. İğnemiz. Makas, pense ve papağanımız var. Şöyle şunları göstereyim. Malzemelerimiz bunlar. Hemen hemen bütün yayınlarda kullandığımız gibi malzemelerimiz. Şimdi biraz bunu dokuyacağım sizinle birlikte. Sonra da canlı yayınımı sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Boncukları şöyle kenara alayım. Bu modeli de uzun zamandır çalışırım. Çok güzel beğenilen bir model arkadaşlar. Burada iki sıra beyaz dokuduktan sonra tekrar aynı motifi dokuyacağım arkadaşlar. Şimdi işi elimde çeviriyorum. Tekrar bir sıra daha beyaz dokuyacağız.
Bu motifin kolyesi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Halhalı. Şapkaların kenarlarına da süs oluyor. Çantalara da. Yine birçok kullanım alanı var. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdiki sıramızda artık motifi yapmaya başlayabilirim. 2 beyaz, bir saks mavi, tekrar 2 beyaz alacağız. Arkadaşlar yorumlarla canlı yayınıma katılabilirsiniz siz de. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Bilgim dahilinde cevap vermeye çalışırım. Şöyle. Tekrar iki tane beyaz kum boncuk alacağım buradan.
İşi elimde çeviriyorum. Şimdi ikinci sırayı yapacağız motifimizde. Merhabalar Defne'nin Harikalar Diyarı. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Şimdi ikinci sıradaki beyaz, saksı mavi, bebe mavisi, saksı mavi ve beyaz olan sırayı yapacağız arkadaşlar. Neden beni kimse izlemiyor mu? Üzüldüm buna. Yani izlendiğimi düşünüyorum. Çok aktif bir sayfa değilim öyle. Şu an yıllık iznimde olduğum için bu kadar sık yayın yapıyorum açıkçası. Buradaki amacım, bu kanaldaki asıl amacım işte yeni yeni boncuktan takılar yapmaya başlayanlar için faydalı olması açısından. Kendi çapımda izlendiğimi düşünüyorum. Yine de kanalımdan memnunum. Ayrıca siz izliyorsunuz. Bu benim için yeterli. Şu an canlı yayınımda 14 kişi var. İdare eder. Arkadaşlar ipi uzun tuttuğum için biraz takıldı ve iğnemden çıktı. Onu takayım tekrardan. Evet, normalde bir saniyede taktığım ipi şu anda takamıyorum canlı yayında olduğumuz için.
Taktım sanırım. Evet. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Saks mavi, 3 tane bebe mavisi ve tekrardan saks mavi alacağım. Aleykümselam Alberto Kuzmanov. Teşekkür ederim canlı yayınıma katıldığınız için. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sabah bu bilekliğe başladım. Minik bir canlı yayın açmak istedim sizlerle devam etmek için. Bu kadar sık canlı yayın açamayacağım ileride. Şimdi bir tane daha saksı mavi alıyoruz ve bu sıramızın sonuna geliyoruz. Evet. Şimdi iki tane bebe mavisi, bir beyaz ve tekrar iki bebe mavisi alacağız. Kahvemden bir yudum alayım. Evet. Hayırlı cumalar.
Teşekkür ederim Hacer Hanım. Sağ olun. Yayınıma hoş geldiniz. Bir tane bebe mavisi aldım. Teşekkür ederim like'ınız için. Sağ olun. Şimdi bir tane daha bebe mavisi alacağım ve bu sıramın son boncuğunu dokuyacağım. Çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi işi elimde çeviriyorum tekrardan. Ve sonraki sıraya geldim. Bir tane mavi. Çok teşekkür ederim Hacer Hanım. Sağ olun. Bir tane mavi aldım. Bir tane beyaz kum boncuk alacağım. Şimdi bir tane saksı mavi alacağım. Merhaba Elif Sultan Çetin. Hoş geldiniz. Şimdi bir tane beyaz. Ve son olarak da bebe mavisini alıp bu sıranın son boncuğunu dokuyacağım. Evet, şu anda motifimizin ortasına kadar gelmiş oluyoruz arkadaşlar. İşi elimde çeviriyorum. Şimdi şuraya kadar olan kısmı tersten dokuyacağız arkadaşlar. Saksı mavisine kadar. Üst tarafa doğru. İki tane bebe mavisiyle başlıyoruz buraya.
Hacer Hanım, bunlar Miyuki boncuk değil, hayır. Bunlar dizi kum boncuk olarak satılan takı boncukları. Ölçüsü 11.0 diye geçiyor. Hemen göstereyim size de. Yayının başında gösterdim fakat kaçırmış olabilirsiniz. Şu şekilde boncuklarım. Böyle dizi halinde iplerde satılıyor. Eminönü'nde her yerde bulabilirsiniz. İnternette de satış yapan sayfalar var. Olsun olsun, sağlık olsun. Ben sizin için göstereyim. Evet arkadaşlar, canlı yayında bir şey oldu galiba. Heh. Evet arkadaşlar, canlı yayında elim yanlışlıkla değdi. Ay.